Özel güvenlik görevlisinin görevleri. Özel güvenlik görevlisi, genel kolluğun sorumluluğunda bulunan ve Özel Güvenlik Komisyonu'nun kendisine tanıdığı alanda, öncelikle suç önleme faaliyetlerinde bulunmakla görevlidir. Ancak, sadece belirlenen özel güvenlik alanı sınırları içinde görevli ve yetkilidir. Görev alanının tamamını kontrol altında tutmak zorundadır. Yapmış olduğu tüm arama ve kontrolleri elektronik sistemler ve cihazlar aracılığıyla yapmak zorundadır. Elle arama yapmak yasaktır. Toplu ulaşım yerlerinde ve kültürel ya da sosyal etkinliklerde kimlik sorgulanması yapabilir. Görev alanında meydana gelen adli olaylara müdahale eder ve gerektiğinde zor kullanma yetkisine sahiptir. Olay yerini koruyarak şüpheli, tanık ve mağdurları belirler ve genel kolluğun olay yerine intikaliyle birlikte olay genel kolluğun emrine girer. Silah, jop ve kelepçeyi kullanırken dikkat edilecek hususlar. Silah, görevlinin kendisinin veya başkasının hayatına yönelik ciddi ve ani bir tehlikeyle karşılaşması durumunda saldırıyı durdurmak, etkisini zayıflatmak ve kontrolü ele almak amacıyla kullanılan bir alettir. Bu güç kullanımının en son sınırı ve nihai boyutudur. Kullanılabilir bütün barışçıl yöntemlere başvurulmasına rağmen sonuç alınamaması veya bu yöntemlerin uygun olmaması halinde gerekli yasal şartlar oluşmuşsa, son çare olarak silah kullanılabilir. Silah, dünya genelinde suçlarda kullanıldığı takdirde ceza tayininde şiddet sebebi olarak kabul edilmekte olup, kişilerin bu tür tehlikeli araçları kullanmaları sınırlandırılmaktadır. Jop ve kelepçe, jop ve kelepçe kullanımı da dikkatlice yapılmalıdır. Gereksiz yere kullanılmamalı, yalnızca zorunlu durumlarda ve en dikkatli şekilde uygulanmalıdır. Silahlı personelin dikkat etmesi gereken hususlar, bir silah boş olsa bile daima ölü noktaya doğru tutun. İki elinize aldığınız her silahı önce şarjörünü çıkarıp sürgüyü çekip ve fişek yatağının boş olduğunu görerek emin olunuz. Sürgüyü iki kez çekerek kontrol etmek faydalıdır. Zira şarjör takılı unutulduysa sürgüyü ikinci kez çektiğinizde fişek, fişek yatağından atılmış olur. Böylece hatanızın farkına varır ve meydana gelebilecek olası bir kazayı önlemiş oluruz. üç Elimizde tabanca varken birileriyle asla konuşmaya dalmayınız.
Tüm dikkatiniz silaha yöneltilmiş olmalıdır. dört Tabancaya her zaman doluymuş ve tetik çekildiğinde ateş etmeye hazırmış gibi davranın. Silahı elinize aldığınızda her zaman çok büyük özen gösterin. Silahın boş olduğu yolundaki beyanlara aldırmayın, her zaman kendiniz kontrol edin. beş Ateş etmeye hazır olana kadar tetik parmağınız tetikten uzak tutulmalıdır. Fakat her an tetik çekme hareketi gerçekleştirebileceğine işaret parmağınız tetik korkuluğunun üzerinde olmalıdır. Silah tetik çekilmedikçe ateş etmez. Altı namlu ağzından içeriye doğru asla bakmayınız ve namluyu vücudunuza doğru yöneltmeyiniz. yedi Silah elinizde iken her türlü kafadan kaçının. sekiz Ateş etmeye karar vermedikçe silahı asla hiçbir şeye yöneltmeyin. dokuz Hedefinizin ne veya kim olduğunu tespit veya teşhis etmeden kesinlikle ateş etmeyiniz. on Hedefi ve arkasında ne olduğunu biliniz. Merminin nereye vuracağından her zaman emin olunuz ve çeşitli engellerin sekme meydana getireceğini unutmayın. on bir Silahı asla dolu durumda saklamayın. Silah kullanılmıyorsa ve bir yere saklanacaksa mutlaka boş tutunuz. on iki Silahınızı her zaman yetkili olmayan kişilerden uzak tutunuz. Boşaltılmış silahınızı ve mühimmatınızı emniyetli yerlerde ayrı ayrı muhafaza ediniz. on üç Silahınız için doğru mühimmat kullanınız. Özellikle silahınız için tasarlanmamış bir mühimmatı asla kullanmayınız. Doğru kalibre namlunun üstünde belirtilmiştir. on dört Namlunun içinde tıkanma olmadığından emin olunuz. Şarjör boşaltılmış ve kılavuz açık iken, fişek yatağının boş olup olmadığını görsel olarak kontrol ediniz. Sonra namlunun tıkanıklıklardan arındırılmış olduğuna emin olunuz. on beş Gerektiğinde göz ve kulakları korumak için koruyucu gözlük ve kulaklık kullanın. on altı Ateş etmeden önce veya atış sırasında asla ilaç kullanmayınız. on yedi Sadece uygun aksesuar kullanınız. Tabanca kılıfı ve kabza gibi tüm aksesuarların silah ile uyumlu olduğundan ve emniyetine engel olmadığından emin olunuz. on sekiz Silahla ilgilenilecek zamanlar için özel bir silah alanı belirleyiniz. Her uygun olduğu sanılan yer ve ortamda silahın kurcalanmasına izin vermeyiniz. Silahı kontrol etmek isteyen kişinin bu iş için belirlenmiş uygun bir yerde bu işlemi yapması gerekmektedir. Bu önlem, kişinin dikkatinin dağılmasını engelleyecek, hem de o yerde belli ölçüde emniyet tertibatı mevcut bulunacağından kazayla ateşleme halinde zarar en az seviyede olacaktır.
on dokuz Silahınızı daima boş olarak taşıyınız. Gerekli koşul oluşmadıkça namluya mermi sürmeyiniz. yirmi Silahı namlusundan çekerek almayınız. yirmi bir Silahı mutlaka kilitli bir kasada muhafaza ediniz. yirmi iki Namluya su, kar ve B maddelerin kaçmadığından emin olunuz. Namlu sıcak ise fişek yatağında fişek bulundurmayınız. yirmi üç Silah devir teslim defterini mutlaka kullanınız. yirmi dört Silah devir teslimini doldur boşalt işleminden sonra yapınız. Bu işlem yalnızca doldur boşalt istasyonunda yapılmalıdır. Dersimizin ilk bölümünün sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere.